Hepinize merhaba. Bu videomda yani bir kere hesabım ban yemişti. Tabii bunun hesabı değil. Yani şöyle gerçekleşti. Aimblocks oynuyordum. O oyunda da yani iyiyimdir. O zamanlar iyiydim. Ad- bir tane adam hile açmış. Ama yani e, duvarların içinde duruyor. Hiç vuramıyoruz, öldüremiyoruz. Yani bundan dolayı biraz sövmüş olabilirim adama. Tabii üç beş kişi de beni reportlamış. Adam yani safe şu an. Adam bağlanmamış ama yine. Yani bağlanmadığından dolayı kendisine safe. Yani onun için durum safe ama ben tabii bir günlük ban yemiştim. O bir günlük banda da zaten iyi ki I P ban değilmiş. Adam ee, şu anda hala oynuyor mudur bilmem. Ben yeni bir tane hesap açıp, daha doğrusu zaten hesabım vardı. Hesabım olduğundan dolayı yani pek problem etmedim. Problem etmesem de yani biraz düşük puan verdim. Yani bu beni biraz yani kırdı ama yine de hiçbir şey olmadı. Normal arkadaşlarımla yine oynamaya devam ettik. Arkadaşlarımla oynamaya devam ettik etmesine ama ben yeni bir tane hesap açtım. O hesaptan da eski hesabıma dönmeyi düşünmedim. İstemedim daha doğrusu. Düşünmedim demeyeyim. Yani bundan dolayı o hesabı zaten kullanmıyorum. Bilgisayarı değiştirdim. Her ne olursa olsun hesabı zaten kaybedecektim. Yani ne olursa ne olsun, olsun kaybedeceğimden dolayı pek sorun etmiyorum hesabı şu anda. Zaten ben bu hesabımda da memnunum.
Hiç problem de etmiyorum. Sıkıntı mıkıntı yok ama bazı değerli eşyalarımı kaybetmiş olabilirim. Onlar da zaten çok önemli değil yani. Eskiden oynadığım oyunlardan da onlar da. Eskiden oynadığımdan yani artık oynamıyorum değil, arada sırada oynuyorum. Nadiren oynuyorum. Öyle. Hala o oyunu oynuyorum. Ama yani yine de o hikayeyi her zaman aklım ucundan geçiriyorum. Evet, adam yendi bizim takımı ama e, yani yakında Aimblox videosu gelebilir. Yani ben de pek emin değilim. Yine onda da hikayeyi anlatabilirim ama işte böyle. Bunu anlatmak için videoya girmiştim. Bay bay.